Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım. Bunların kendine ayrı yok ki anasını satayım. Kolay gelsin. Şu et bir dakika. Teşekkür ederim. İyi doluyor kota. Ay bismillahirrahmanirrahim. Var ya tam çevrilim sen mi diye düşünüyordum. Çevirseler diye. Geçen de hatta bunun muhabbetini yaptım. Şurada hiç çevirmiyorlar. Abi çevirdiler. İyi oluyor ya arada. Da çok bunlar resmi. Çok şey böyle hani sohbet yok, muhabbet yok. Erkekler daha iyi. Kadınlara denk gelince öyle olmuyor. Hayır.
Aşağı alalım sizi.
Kaskı çıkartayım mı? Aşağı alabilirim onları hanımefendi. Nasıl? Sandalye. Tamam mı? Bir defa çevirmeye girdim bugün be. Vay anasını ya. Öncesi ya şimdi. Polis çeviriyor. Bugün de bitti be. Vallahi bugün de bitti var ya. Dişimin ağrısından duramıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Evde yemek yesem geçer mi acaba? Oh be. Ulan evime geldim. Evin gibisi yok ya. Oh. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an eve gidiyorum.